Herkese merhaba arkadaşlar. Karamelin Bahçesi. Hani biz çiçek ve bahçe ile ilgili video çekenler genellikle seralardan çekimler yapıyoruz biliyorsunuz. Gerçi ben daha henüz yapmadım ama <laughs> ben de yapacağım. Bugün biz seradayız ama bu sera benim kendi seram. Bitkileri daha evvel de söylemiştim. Kışın içeri alacağız hepsini diye. Biraz tıkışık sıkışık ama yaşamalar için bu gerekli arkadaşlar. Onları size göstereceğim. Şu an ocağın ortalarındayız. Ocak ayını geçtik ve bizim seradaki son durum şeker begonyalar görüyorsunuz. Sardunyalar hala daha, yani ocağın ortasındayız arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle. Arkada bir ayva ağacımız var. Onun için serayı sıfıra sıfır kapatma şansımız yok arkadaşlar. Kendimiz imkanlarımızla bu şekilde arka tarafta, bahçenin arka tarafına yaptık. Normalde biz her sene ön tarafa yapıyorduk fakat ön tarafa yaptığımız zaman mermerler çok kötü sararıyor ve temizleme şansımız olmuyor. Onun için bu sene böyle yaptık. Dikenler tacı arkadaşlar. Ocağın ortası. Daha evvel de söylediğim gibi bakımlarını anlattım. Eğer benim bakımlarımdan devam ederseniz sizin de böyle ocağın ortasında gerbera, hani bugün sanki ilkbaharmış gibi, yazmış gibi görüyorsunuz hepsini. Hala daha çiçekleri. Dikenler tacının kış bakımında, pardon, ilkbahar bakımında anlatacağım size arkadaşlar dışarı çıkarttığımız zaman. Şu an kışın görüyorsunuz. Gene çoğu yeri mesela şöyle göstereyim size. Ayva ağacının arka tarafı açık. Yani bir hava sirkülasyonunda olması gerekiyor. Tamamen hani alıp kapalı bir yere koyduğunuz zaman da olmaz. Ama dediğim gibi bu kadar çiçeği olmayan ve böyle bir yeri olmayan arkadaşlar ne yapacaklar? Hemen bir market poşeti geçirecekler. Tepesini açacaklar havalanması için. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Kalan şu. Yani artık hani büyümeye yeri kalmamış. Bunlar çeşme papatyaları. Çeşme papatyaları kışın koruma ister. Bodrum papatyası gibi değil. Bodrum papatyası dışarıda kalabilir ama bodrum papatyası bir defa açar, sonrasında açmaz. Bunlar sürekli açtıkları için koruma istiyorlar. Burada gene dahliyalarımız var. Yıldızlar. Onları çıkarttık, soğanlarını içeriye aldık görüyorsunuz. Ve şurada eğer gösterebilirsem, çekebilirsem çünkü yerim dar. Ve dikenler tacı. Ocak ayının ortası arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim, bunları arkaya koyduk.
Şöyle bakar mısınız? Hala daha maşallahı var. Dediğim gibi eğer benim anlattığım usulde koyun gübresi verirseniz bu şekilde sulamasını az tutar. Güney cepheye koyarsanız. Ve çok önemli bir detay söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bahçe toprağı kullanıyorum. Kesinlikle paket toprak kullanmıyorum. Herhangi bir toprağın şeyi yok. Direkt bahçe toprağına dikiyorum onları. Ve bu şekilde oluyorlar. Bir tane daha var ayrıyeten dikenler tacı. Onu da gösteririm ve görüyorsunuz. Hiç ekstrem bir şey yok. Yemeğe tuz ne yapıyorduk? Yemeğe tuz koyar gibi koyun gübresi, bahçe toprağı, az su, bol güneş, bu kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Ama dediğim gibi ben onu alıp mesela salonun ortasına koymadım. Koyduğum zaman evet boyu uzayacak, büyüyecek ama çiçek olmayacak arkadaşlar. Sizin istediğiniz eğer çiçeğin bu şekilde kompakt büyümesi ve çiçeklerinin olması ise hani benim yaptığım bu. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben bu konuda çok büyük ihtisas yapmış kaktüslere bakar mısınız? Çok bilgili değilim. Benim bilgim şu. Ben deniyorum. Hani ben yaparak, yaşayarak öğreniyorum arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Görüyorsunuz hala daha her şey bugünkü gibi, yani sanki ilkbaharmışçasına. Şeker begonyaların hepsinin tepelerini kestim. Çünkü büyümelerini istiyorum. Allah kısmet ederse ilkbaharda komple fışkıracak bunlar bu şekilde. Gayet güzel olacak. Şöyle. Bu da bizim sera çekimimiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bitkilerle kalın. Hoşça kalın.